Merhabalar, sağlıklı günler. Doktor Hakkı Yarar, Aktif Hastanesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Uzmanı. Bugün ozon tedavisi hakkında çok kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ozon 3 tane oksijen molekülünden oluşan bir gazdır. Tıbbi ozonda ise %95 oksijen, %5 ozon gazı bulunmaktadır. Ozon kararsız bir moleküldür. Kendisi havayla temas ettiğinde oksijen ve suya dönüşür. Ozon gazının etkisi oksijen üzerindendir temel olarak. Ozon gazı bu nedenle hastaya birkaç yolla uygulanabilir. Birinci yol damardan uygulanan yol, majör yol. İkinci yol kas içine uygulama. Üçüncü yol eklem çevresi, eklem içi, cilt altı ve torbalama şeklinde uygulanabilir. Ozon gazının temel etkileri bağışıklık sisteminin üzerindedir. Ozon immünmodülasyon dediğimiz bağışıklık sistemi düzenler. Bunu da hafif ve orta dozlarda yapar. Bu yolla hasta üzerinde antibakteriyel, antiviral ve mantarlar üzerine öldürücü etkiler yapmaktadır. Kişisel performansı artırır. Hücre üzerinde direnci artırır, bağışıklık sistemini artırır. Güncel dönemde enfeksiyonlarda da kullanılabilmektedir. Bu maksatla tüm dünyada sıklıkla tercih edilen bir yöntemdir. Enfeksiyon hastalıklarında ve bağışıklık sistemi düzenlemek için öncelikle uygulayacağınız yol damar yoluyladır. Yaklaşık 50 ila 100 mililitre arası bir kan serum şişesine alınır. Dışarıda ozonlanır ve 15-20 dakika içinde hastaya kendi kanı ozonlanmış olarak verilir. Sonuçta bizim dolaşım dediğimiz tüm kalp vasıtasıyla tüm organlarımıza bol oksijenli kan dağılacağı için vücutta bağışıklık sistemi üzerinde de pozitif etkileri olmaktadır. Bir dahaki konuşmamızda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler dilerim.